Merhaba arkadaşlar, ben Kalpazan Oyun kanalından Vedat. Bugün sizlere Skyrim'in yeni bir serisini çekeceğim. Geçen bölüm Kodla'yı öldürmüşlerdi. Ben de and içtim. Gümüşel miydi lan? Gümüşel olması lazım. Her neyse. Onları öldürmek için ama abi güçsüz. Yani güçsüzüz. Zırhımız yok. Zırhımız yok. O yüzden uğraştım. İlk FPS modunda başladım. Gözlerimi kapatıyorum. Oo. Ve size Baydana. Vay, Baydana'nın zırhı, yeni zırhı. Bunlar da yeni oyuncakları. Aman kodum. Pat. Böyle. Neyse, koy şu silahları yerine. Ama sırtındaki ok pek hiç olmadı. Her neyse. Haritaya bakalım. Gitmemiz gereken yer. Oh oh oh. Allah'tan oraya yakın bir yer keşfetmişiz de. Tipi kes. Bunlar şey değil mi de kızıl sakal, kır sakallılar mı, öyle bir şeydi herhalde. Bize Fusro'yu bir şeyler öğrettiler. Fusro. Öyle bir şey. Fusro'yu hatırlıyorum da. Devamını hatırlam, bakarım şimdi. Amcaya bak be. İçip içip mahallede nara atan amcalara benziyor. Üstün başında yırtık sen. Pis illet bir şeye benziyorsun sen. Evet. Kara elfler ateşe karşı %50 daha dirençlidirler. Bu arada kusura bakmayın, videoda arada bir kasma olabilir. Çünkü altta bir sürü program çalışıyor. Mümkün olunca video depolamaya çalışıyorum. Yani sürekli fırsat bulamıyorum. O yüzden dolayı idare edin artık. Her neyse. Başlamadı. Niye başlamadı? Başladı. Başla başla başla. Kan kokusu alıyorum biraz. Şunu da şöyle şarja takalım. Hadi kardeş. Yaslandım arkama, o beni bekletiyor şu anda. Bayağı uzun sürdü. O yüzden dolayı ben de kesmek zorunda kaldım. Şöyle FPS modunda buraya mı gireceğiz? Yok. Burayla alakamız yok. Şöyle koşalım. Doğru mu gidiyorum acaba? Evet, doğru gidiyorum.
Zırhım olmuş. Daha ileride olacak. Dünyanın ejderha pulunu falan, ejderha işte kemiğiymiş falan, onları depolu bayağı bir oldu aslında ya. Şaka maka bayağı oldu. Ama o zırhlar yetmeyecek bize. Pardon, o pullar yetmeyecek. Ne kadar ejderha görürsek o kadar avlayacağız. O kastı lan. Yere bakarak gidelim. Oo. Evet. Hastalık tedavi 3'e girmiş. Aa. Bilerek üstümü bayağı boşaltıyorum yalnız. Sırf. Oo bak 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 bak. Şimdi ben senin yanına çıkmam lazım. Tabii ki de buradan. Aa siktir. Sen nereden çıktın lan oraya? İbneciye bak. Nereden çıktı lan o? Allah Allah. O herhalde benden önce çıktı oraya. Diğer taraftan. Vay ibneler kurt kafası asıyorlar. Vay ibnelere bak. Kurt kafası asıyorlar. Kurt adam kafası. Şimdi ben ne yapacağımı iyi biliyorum kafasını. Rahat olsunlar. Baba geliyor. Rahat ol. Baydana yolda. Sizdiniz değil mi? Benim yaptığım görevin alıcısı Kodlak'tı. O kadar kafayı aldım. Ne sandığa bırakabiliyorum, ne satabiliyorum, ne yere atabiliyorum. 5 tane cadı kafası. Üstümde duruyor ya. İğrenç bir kafa şeyleri var. Tövbe ya. <sighs> Aferin yavru. Bunlar bize göre değil. İyi. Gel bakalım. Al. Bir al. Geyik bilmem ne. Şahin tüyünü boş ver. Bir taraftan engellenmiş diyor. Nerede yer var başka gidiş yeri? Abi yer orada var. Burada yer yok. Adamlar var orada. Bu amına kodu.
Al. Bunu boş ver. Evet. Evet. Şarap al. Hiçbir şey yok burada. O bir şey var burada. Askılı çanta. Bu neymiş lan? Küçük boynuzlar al. Bunu iblis oturağı. Götüne sok. Geç bunları. Bana adam akıllı bir şey lazım. Şu kitap neymiş? Geç. Geç. Hepsinin kafasını keseceğiz. Benim lan.
Time to end this little game. Time to end this little game.
Bu mavi kitabı boşuna koymamışlar. Seviye veriyor mu? Vermiyor. Dur, bizim adama yardım edelim. Al. Arkadaşlar videodaki kasmalar için hepinizden özür diliyorum. Yapacak bir şeyim yok başka. Ocak, çekiç bilmem ne, demircilik seviyesi ver bana. Vermedi. Karmaşık. Bunu buraya boşuna koymazlar. O dur. Ah. Buralarda bir yerde dur. O. Tamam, buldum.
Allah Allah. Her seferinde konumu değişiyor. Allah seni kahretmeye. Ha. Lan çözdüm lan. Çelik savaş balyozu diyor. Al şunu. Al. Onu geç. 200 diyor diğeri. Bunu da geç. Bunu al. Sokayım senin Sony Vegas'ına ya. Amına kodum. Programın yüzünden. Evet var benim. Koy ona. Etme lan. Şerefinle öl. Neyse. Diğer lavuğa bir bakalım. Evet. O al. O. Demirle alakalı. İyice şarapçı olduk ama ha. Bardağı aldım <laughs> biraz zıplarken. Evet. Sandık mı gördüm ve kese mi gördüm? Evet. Keseyi al. Açık mı zaten? Oo. Bir dakika alayım mı? Al. Şekli yeter. Elf şeyi ama. Muhafaza çemberi bilmem ne. Kol var. Tuzak falan var mı? Yok. Yürü. Koyun gölge mi? Koyan gölge mi? Mahzenim öyle bir şey dedi. Niye dedi öyle bir şey? Vay anasını be. Baydana'nın bugünlerini de mi görecektim? Bayağı uzun ve yorucu bir gündü arkadaşlar.
Hadi bakalım. Başladık. O sandık alalım. Maymuncuk 3 tane. Karmaşığın her seferinde şeyi değişiyor. Konumu değişiyor. Boş ver. Tahta tabağı da boş ver. Bakma lan gözlerimin içine. Bunun gözleri bembeyaz. Harbi kurt gözleri var ipnede. Ah, tuzak var orada. Ananı avradını. He he. Çık oradan lan. Koşmam gerekecek, o iple tam onun üstünde. Neden çarpmadı pezevenk? O arkada kurt kardeşimizi öldürmüşler. Al. Hepsinin amına koyacağım, onlar rahat olsun. Full zırh, dandik dandik zırhlar. Bunların ederi var, al. Sırf 125 altın ediyor diye. İleride bunları da almayacağız. En az 500 milyar altın edecek, öyle alacağım onları. Ne istiyorsun? Oha! Lan! Kendi adamımıza vuruyoruz. Neyse. Al. Kale muhafızı. Heh. Hafif zırh yeteneği aldık biraz. Da hafif zırhla alakamız yok. Olsun, yetenek yetenektir, buna da şükür. Nereye geldik lan? Kim lan o? Aferin. Ba ba ba. Az daha topumdan vuracaktı pezevengin oğlu. Şöylece. Hops. Hops. Sen kime atar yapıyorsun? Oo, fena koydu onu. Harbiden fena koydu. Oo, kurt adam. Basit. Açacağım lan o kapıyı. Ama önce bir save atacağım. Attık save'i.
Basitte kırdım ya. Evet. Oo. Amına koyayım lan senin pezevengin oğlu. Kime atar yapıyorsun sen? Şimdi siktim öyle ayakta kalırsın işte. Dizlerin üstüne çökersin. Bu neymiş? Keçi buda atıyorlar bak daha. Bak bir de ibneye keçi buda atıyorlar. Oo. At mı lan o? Atta ne var? At derisi. Al bari at derisi kullanırız ya. Dur lan oradan değil. Heh buradan. Amına kodum. Bakalım üstünde ne var? Al. Bira, kürk, mürk hiçbir şey. Gerek yok. Oo, işkence yapmışlar bak hepsini. Önce sikmişler sonra işkence yapmışlar. Kurt adam sikilir mi amına? Adam kanlı bez. Vay. İnsan kemiği mi lan o? Yuh amına koyayım. İşkence aletlerine bak ya. Zincir neymiş? Çekebiliyoruz mu? Çekemiyoruz. Neyse. Şöyle bir elli yah. Var var gel. Sıradaki okçuymuş lan. O. Lan çık geride. Vilkas. Yavrucuğum sen manyak mısın? Psikopat mısın dayımın evladı?
You won't live to see tomorrow.
Nerede okçu? Köşeye mi kaçtı? O köşede bir şey var mı? Vay vay al. Sen ilgilen Vilkas.
I can take you. I can take you.
Hop o benim. Aa! Sikim baban gemünü. Paris sinematik aldı yala bizi. Ay Allah'tan kurt adamın orada save aldım. Neyse Allah'tan orada save aldım. Bildiğin sinematik kesti ya la. Seni almayacağım lan. Amına kodum.
Sikerler seni. Butu mutu alabiliyoruz mu? Heh, alabiliyorum bir tane. Senin babanın keyfine koyayım lan. Anası çıldırttı. Aklımı aldı pezevengin evladı. Neyse. Yürü yürü. Bir kas. Seyirciler daha fazla bekletmeyek. Hadi gel. Sen benimsin sürtük. Hop hop hop. Amına kodum. Ha. Adamın götünden kan alırım. Hadi bakalım. Bir kas yürü. Evet. Burasıydı. Nerede o amına kodum okçusu? Gel gel. Önce sen. Şeye benziyor lan bu. Ezio'ya benziyor. Assassin's Creed'deki. Dur. Sikerler. Quick save at. Amına kodum. Öyle değil böyle sinematik keserler. Dünyayın götüne girsin. Evet. Oradan gideceğiz. Şuraya da bir bakalım ya. Ne olur ne olmaz. Neyse. Bu neymiş lan? Vay. Şömine keyfi. Hiç tatlış kokular gelmiyor burnuma. Kayan gölge sığınağı. İyi ilerledik ama ya. Vallahi hiç beklemediğim şeyler oldu karşımızda. Ana ana. Çok geç oldu ya saat. 2'yi çeyrek geçiyor gece yarısı. Şöyle yandırım kıçım ağrıdı ya. Otura otura. Ah. Açılacaksan açıl lan sen de. Açıl lan sen de kılıcı saplayayım.
Seviye atlayabilirsek iyi olur da 13. seviye biraz şey oldu ya. Hadi bakalım. Oo bak.
I'll try and make this quick. I'll try and make this quick. You won't leave. You won't leave.
Evet.
Give up on your
Amına kodum.
Just give up.
Bak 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 bak, şekilli dalıyor, bak bak bak. Bizim lava orada. Hop. Siktir git. Elindeki şey fena ama ha, bak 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 bak. Ah. Böyle sikerler. Bu neymiş lan? Oo. Yakan ork savaş baltı. Bak bak bak. Okçu da var, bak bak. Sen git onu hallet. Neydi lan, ne aldım? Çelik bir şeyler aldım ama. Beni vuramaz. Oğlum sen ne ayaksın? Geç onu. O sandık aç. Nar taşı. Al satarız. Bunu alabiliyor musun? Lan onu boş ver. Bir tane ev alsam aslında kendi evimde yapabiliyor muyum? Kendi evimi alabiliyor muyum acaba? Aa, bunun için mi gelmiştim? Evet. Neymiş? Geç. Bu ne lan? Yengeç kıskaçı. Muhafız bilmem ne taşları falan bir şeyler. Evet. Şimdi şuradan şöyle bir bakalım. Buradan dışarıya çıkalım. Videoyu sonlandıralım. Tahta. Ha.
Evet. Şimdi arkadaşlar, videodaki kasmadan dolayı en baştan özür diliyorum. Ama ne yapalım? Şimdi çok kısıtlı bir zamanım var. Sürekli hareket içerisindeyim. O yüzden dolayı video depolayarak bu şekilde her gün bir iki tane bir iki tane video atıyorum ki hiç olmazsa sizler için bir zevki olmuş olsun. Günlük olarak Skyrim serisi atmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok hoşuma gitti. Oynarken de hiç olmazsa yardımlaşmak olsun veya fikir alışverişi olsun. Çok istiyorum gerçekten. Hani hiç olmazsanız biriniz yazın ki ya buradan çok güzel eşya alabilirsin veya en iyi item şu şekilde kasılır veya çok iyi para kazanmak için işte bilmem köçeklik falan var. Baydana'ya köçek yapabilirsin. Bu gibi. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz videoyu like'larsanız bu şekilde anlarım. Hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Güle güle.